Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba, saat 10.30 ve sizinle birlikte kaş ve kirpik yaptırmaya gidiyoruz. Kaş laminasyonu, ipek kirpik en çok merak edilen konulardan biriydi. O yüzden sizinle birlikte gitmek istedim. Şu an saat 26 geçiyor ve benim buçuktaydı randevum. Bir mesaj atacağım, 10 dakika geç kalacağımı yazacağım çünkü yetişemedim. Sabah kalktım, giyindim, anca çıkabildim. Umarım güzel bir video olur şimdiden. Umarım sizin günleriniz çok güzel geçer. Haftanız çok güzel geçer. Umarım güzel, pozitif bir hafta olur. Öyle diliyorum. Çünkü bu aralar ben çok yoğun durumlardayım ve bir tık modum düşük. Umarım bunu da size yansıtmam. Şimdi birlikte gidelim. Çekebilirsem orada çekeyim. Çünkü dediğim gibi en çok merak edilen işlemlerden bir güzelce temizlenelim, yapalım. Çünkü ben biraz beklettim özellikle kaşlarım. Zaten kirpiklerde bir şey yok da kaşlarımı beklettim. Böyle tertemiz olsun. Çünkü böyle bekleyince çok daha güzel yapılıyor haliyle, işte kaşlarım, kirpiklerim uzuyor vesaire. Kadınlar beni anladı. Gidelim bir güzelce bakımlarımızı yapalım ve günümüze devam edelim. İyi seyirler size. Sivilcelerim hala çok kötü durumda. Canımı yakıyorlar. Yani bilmem kaç yıldır böyle bir sivilce çıkardığımı hatırlamıyorum. Nazar. Her şeyi nazara bağlama. Evet, kaşlarım bitti. Ama kirpiklerimi yaptıramadım. Randevuda bir yanlışlık olmuş. O yüzden sadece kaşlarımı yaptırıp geldim. Aslında bir yandan da sevindim çünkü kirpik çok uzun sürüyor. Rahat bir 4 saat daha kalacaktım. Hatta kaş bile yani 1,5 saat sürdü. Ama çok temiz çalıştığı için dert etmedim. Zaten uyumuşum. Yüzüm gözüm şişmiş. Şimdi kirpiği yaptırmadığım için çok mutluyum. Yalan yok. Çünkü üşeniyordum bir yandan ama yaptırmak da istiyordum. Şimdi benim dışımda faktörler olduğu için de çok mutlu oldum. Gideceğim eve, bir kahvaltımı yapacağım. Daha kahvaltı yapamadım. Saat 1'e gelmek üzere. İlk önce Özgür'ü alacağım. Güne devam edeceğiz. Hava çok sıcak. O yüzden sizi kapattığım gibi klimayı açacağım. Klimayı açınca sonra videoda klima sesi duydukça sinir oluyorum ama bazen biliyorsunuz havalar çok sıcak ve açmak durumunda kalıyoruz. Akşama günüm var. Birlikte güne de gideriz. Videomu editleyebilirsem Bu akşama veya yarın artık videoyu yüklemek istiyorum. Çünkü videom bitti ama editini bitiremedim. Onları bir düzene koymam gerekiyor. Neyse, şimdi bakımlarımızı yaptık. Manikür de yaptırdım bu arada. Şöyle görünmez ama manikürümüzü, <laughs> kaşımızı yaptırdık. Şimdi gidelim Özgür'ü alalım. Sonra eve gidelim, kahvaltımızı yapalım ve güne devam edelim. Akşama birlikte sizinle güne gideceğiz. Güne dediğim hani şu arkadaşlarla kafede buluştuğumuz altın gününü, öyle evde falan yapmıyoruz. Bir tatlı da yapmam lazım, onu da yapalım. Neyse, güne devam edelim. Umarım beğenmişsinizdir. Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama zaten hep yaptırıyorum biliyorsunuz. İnegöl'de Kız Kardeşler Güzellik Salonu Instagram'a yazarsanız çıkar. Hoşçakalın. Görüşürüz yine.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then
Şimdi çok acıktım. Kendime şöyle peynir, maydanoz falan koydum. Evde çok bir şey kalmamış. O yüzden de şöyle tereyağında 2 tane yumurta yaptım. Bir yemek yiyip kendime gelmek istiyorum. Oldu. Bakalım iyice pişmiş mi? Pişmişe benziyor. Asla çiğ yumurtayı yemem. Ben şimdi bir yemek yiyip kendime geleyim. Sonra yine görüşürüz. Tatlı yapmamız gerekiyor.
keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious.
Evet, şimdi mutfağa girdim. Birlikte brownie yapacağız. Zaten saat 4.30 oldu. Anca yetişirim. Sizinle birlikte yapmak istedim. Aslında brownielerim çok iyi olmaz ama sonuç olarak çikolatalı ve tatlı, güzel oluyor. Başka ne yapabilirim diye düşündüm. Evdeki malzemelerle de sadece böyle güzel olarak brownie olacak. Ya brownie ya kek yapabilirim. Kek yapmak istemedim. Brownie yapalım. Ahududum, frambuazım falan var buzdolabında. Güzel de olur.
Şimdiden iştahım açıldı. Hatta yanına dondurma bile söyleyebiliriz. Şimdi sizi şöyle koyuyorum. Tereyağım biraz erisin. Tereyağımın içine 2 tane şöyle bitter çikolatam var. Ama bu az geleceği için bir tane de sütlü çikolata ekleyeceğim. Bol çikolatalı olsun istiyorum. Şöyle iri parçalar halinde kırıyorum. Şöyle atıyorum. 3 adet yumurtam var. Onları kırıyorum. Bu büyük bir ölçek olduğu için bunun yarısı 1 su bardağı ediyor. 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Umarım tadı güzel olur. Brownie tarifi bilenler bu ne yapıyor demez inşallah. <laughs> Şöyle güzelce çırpıyorum. Şekerler eriyene kadar. Sonrasında da bakın eridi bile. Şöyle göstereyim. Çikolatalı tereyağımı içine atacağım. Çok iyi duruyor ve çok iyi kokuyor. Şöyle yumurta ve şekerimi çırptım. Harcımı ekliyorum. Şimdi bunları şöyle çırpıyorum. 1 su bardağı un ve vanilyasını ekliyorum. Şöyle hatta azar azar atıp karıştırıyorum.
Evet, meyvelerini de koydum. Şöyle 9 parçaya kesecek şekilde koydum. Fırınımı da 160 derece 30 dakikaya kuruyorum. Kapatıyorum. Şimdi burayı toplayacağım. Her zamanki gibi dağıldı ama minik dağınıklıklar. Tepsilerim kirliydi. Onları unutmuşum. Onları yıkarız. Tabii ki kaplarımızı yıkarız ve brownie'mizi çıkarırız. Anca toparlarım zaten.
Mutfak bezimi oraya koyduysam mutfak tamamdır. Onlar kuruyunca tepsiler kaldıracağım. Şöyle tertemiz oldu. Brownie fırından. Bakalım süresine bakmadım. Kameradan çektiğim saate bakayım bir. Ona göre anlaşılır. Şimdi ben oturma odasına geçip edit yapıyorum. Tam olarak şurada editimi yaptım. Hatta bitirdim. Şöyle bakalım. Neredesin? Adı da aşurem <laughs> görünüyor mu? Bilmiyorum. Aşuremiz hazır. Aman göster işte ya. Hep bunu yapıyorsun. Evet. Şimdi brownie'm pişti. Gidip ona bakalım. Harika bir brownie oldu. Hafif şurasından biraz tırtıklamış olabilirim. Tadına baktım. Çok iyi yani. Şöyle gitmeden bir streçe sararım. Şöyle tabağıma koydum. Orada yine görüşürüz ama bakar mısınız? Şuna biraz yakın çekeyim. Yani biraz sallamasyon yaptığım için tarifi bu kadar güzel olması beni çok mutlu etti. Çatlakları da çok güzel oldu. Neyse daha fazla övmeyeceğim. Akşama afiyetle yiyelim. Şöyle saatlerimiz 7'ye 6, 7.30 pardon 7.30 ve birazdan bir saate evden çıkarım ben de hazırlanıp. Hazırlanıp geldim hemen. Oy. Yüzümü yıkayamıyorum kaşlarım yeni yapıldığı için. O yüzden böyle bir alın bölgeme tonik geçmek istiyorum. Çok parlıyor. Ama makyaj pamuğum da bitmiş. O yüzden şöyle havlu peçeteye biraz sıkıyorum. Şöyle. Ve tabii ki çene bölgeme. Maşallah diyeyim, biraz kurutmayı başardım. Ama daha hepsi kurumadı. Sürüyorum. Aslında çene bölgemin de ihtiyacı var ama ben aktif sivilce üstüne herhangi bir şey, ürün uygulamasını hiç sevmiyorum. Zaten çok makyajı da sevmiyorum ama işte böyle bir canlanmaya ihtiyacı oluyor yüzümün. Bir allık uygulayacağım. Özgür'ün bana yurt dışından getirdiği fırçalar çok iyiymiş. Çok sevdim.
İpek kirpiklerim bayağı azaldı. Tek tük kaldı ama kötü durmuyor. Böyle güzel yerlerde kaldı. Biliyorsunuz bugün yeniletememiştim. Muhtemelen bir süre daha yaptırmam çünkü bizim seyahat programında değişiklikler oldu. Muhtemelen yakın zamanda gidemeyeceğiz gibi. Neyse, üzerine çok konuşmak istemiyorum çünkü hiçbir şey belli değil. O yüzden biraz dinlendireyim dedim. Gidebildiğim zaman, gidebildiğimiz vakit gidip yaptırırım. O yüzden şu an birazcık da var zaten. Hani tamamen gitmiş de değil. Bir rimel geçmek istiyorum. Maskara geçmek istiyorum. Kirpik fuzuli, kaş ihtiyaç benim için. Çünkü çok fazla değiştiriyor beni. O yüzden hani kirpiğimi mesela bugün yaptırmadım, üzülmedim. Ama yani kaşımı yaptıramasam çok üzülürüm. Çünkü onu tamamen keyiften yaptırıyorum. Kolaylıktan yapıyorum ama kaşlarım ihtiyaç, net bir ihtiyaç. Şimdi bu kadar makyaj yeter. Çok olmadı ama bu kadar. Allık bile bir yetiyor yani. Burnumun üstüne de sürüyorum ben. Bir tatlımızı paketleyelim ve kızları teker teker alıp kafeye geçelim. Sena'ya gideceğiz. Biliyorsunuz orası parkta. Estiği için yazın genellikle oraya gidiyorum ama bugün asla, lütfen kendime söz veriyorum ve çekirdek yemiyorum. Çünkü en azından biraz bile böyle kurumaya başlamışken mahvetmek istemiyorum ama dayanamazsam. İşte yemek yemeyi sevmek çok zor bir şey. Mutfağa geçelim. Hadi sağdan başlayalım. <laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkürler. Çok sağ olun. <laughs> Seninki çıkmadı.
Benimki derinlerde. Güle güle kullan.
Teşekkürler. Kesenize bereket kızlar. Çekiyorum.
Ben Kevser ablayı temsil etmeye geldim.
Kime?
Kevser ablayı.
Tamam.
Hadi gel sen de çek barlas.
Şimdi Esra, tadım gerçekleştirebilirsin. Sendeyiz. Çıksın mı?
Ürüne
Ve yakışıklımız. Kaymak. Heyecanlandın sen bir ya. Heyecanlandım bir ya.
versene.
Hadi yeteneklerini sergile. Bak burada sen varsın.
Bir alkış yapar mısın?
Bak sen varsın.
Aman tanrım.
Bak yarım gülüyor Medine.
Ne kadar da tatlı. Bunu yiyelim mi bari? Gel bana yiyelim.
Onu ben alabilirim Medine.
Al. Hepsini al çantana koy.
<laughs>
Tabak niye getirmedin?
Tabak işte getirdim ya, servis tabağı.
Az önce elinle yiyordun. Çatal verince
<laughs> Yok elinle de ye de. Sen de Zoom'dayız.
Şunu çeksene, sana bakıyor boyu. Çok iyi.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Afiyet olsun. O bana bakmıyor bence, kameraya bakıyor şu an. Kendi beyaz kamerada biraz beyaz çekiyor ya, şu an yok burnu falan.
Ve için tatlısı o kadar güzel kakaosu.
Ay merak ettim.
Hayır bırak.
Ya siz ne kadar güzel çıktınız, ben nasıl çıkıyorum? Zoom yapma canım, ılgını da çek. Yanında kargaşa oldu.
Bugün ben onu çok çalıştırdım.
Şey, şunları alın buraya koyun da hemen bitmiş oluyor yani.
Oturtturdum, sayım yaptım az önce. Sürekli tadına bakıyorum.
Söyle. Şu an çok zoomlu.
Ellerine sağlık.
Cidden iyi oldu.
Kapat hadi kapağını hadi.
Tutacak mısın kamerayı? Hadi bakalım.
Teknoloji mağduru benim oğlum.
Büyüyünce YouTuber olacak mısın?
Çıkar da şunu biraz yakışıklı ol.
Poz ver. Buyurun. Hareketlendi. Hop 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 hop.
Ayağım ıslandı.
Korktun mu? Hop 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 hop.
Bir şey anlatmaya çalışıyor.
Ne oldu? Evet, beğendin mi kendini?
Hadi git parka git.
Günümüzden merhaba. Videonun kapanışını yapamadığım için bir dışarı çıkmadan kapanış yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Lütfen like atmayı, yorum atmayı, takip etmeyi unutmayın. Bayağı karışık oldu ama lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.